Herkese merhaba. Ben Bilmem Şehrim Bilir programında bugün Egoist Patiler Pet Shop'un sahibi Burhan Bey ile birlikteyiz. Burhan Bey, biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle merhabalar. Burhan Yöndem ismim. Kendi şahsıma atılım olarak yeni bir başlangıç yaptım. İlk dükkanım bu benim. Ama uzun zamandır, hatta çocukluğumdan beridir yani sürü gelen bir hayvan sevgisi, bir evcil hayvan sevgisi, işte sokak hayvanları gibi yani ilgi alakayla böyle bir şeye karar verdim. O zamandan hayalimdi, hayalimi gerçekleştirdim. Bir basamak olarak daha çıkacağım çok basamak var diye düşünüyorum.
Evcil hayvan besliyor musunuz?
Evet, Pomeryan besliyorum, köpek.
Hı hı. Peki bu ne kadardır hayalinizde ve bu hayalinizi gerçekleştirdiğiniz için nasıl hissediyorsunuz?
Yani küçükken insanlar birçok meslek sahibi olmayı düşünüyor. Bunu zaman zaman içerisinde hani yaşam şekline göre, yaşadığı ortama göre bunu şekillendirebiliyor. Ben de baktım, kendimce düşündüm hayvanlara olan ilgimle alakalı. Yani elime de bu fırsat geçince pet shop olarak atılım yapmak istedim.
Peki evcil hayvan beslemenizin bu hayalinizde bir etkisi oldu mu?
Tabii ki de şimdi şöyle söyleyeyim, dışarıdan görmekle kendi beslediğiniz hayvanlar çok farklı olabiliyor. Yani kendi beslediğiniz hayvanlar bir süre sonra çocuğunuz oluyor. Gerçekten hani çocuk ilgisi, çocuk sevgisi, onun size bağlılığı, ne bileyim böyle oyunculuğu vesaire. Yani daha çok tecrübe sahibi oluyorsunuz yakından birebir hayvanlarla hani nasıl yetiştireceğiniz, nasıl besleyeceğiniz, nasıl bakacağınızla alakalı. Bu tabii bilmeden de olsa bir mesleğe size atılım yaptırmak istiyor, ne bileyim bilgi sahibi, bir tecrübe sahibi ettiriyor.
Anlıyorum. Peki seyircilerimize paylaşmak için sizden iletişim bilgilerinizi alabilir miyiz?
Instagram adresim egoistpatiler alt tire olarak geçiyor. Cep telefonu numaram 0552 026 92 48.
Peki Burhan Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Son olarak öncelikle gelmiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kanalınıza bize yer verdiğiniz için. Yani bu işe şu an için bir başlangıç yaptım ama daha büyük hayallerim ve daha büyük projelerim var. Mesela bundan birisi pet kuaför, aynı zamanda pet pansiyon. Daha ilerleyen zamanlarda tabii ki veteriner klinik olarak hani bir evcil hayvan besleyen, ne bileyim sokak hayvanına bir yardımcı olmak isteyen insanlar benim kapımı çaldığı zaman içerisinde her şeyi halledip çıkabilecek bir projelerim, yani düşüncelerim var.
Anladım. Yani ileriye dönük çok güzel projeleriniz var. Umarım bunları gerçekleştirebilirsiniz.
Evet. Umarım o yönde ilerlemeye çalışıyorum.
O zaman son olarak seyircilerimizin size ulaşabilmesi için sizden iletişim adreslerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki biz İstanbul Esenyurt'ta Yeşilkent Mahallesi'ndeyiz. Nazım Hikmet Bulvarı'nda. İletişim adresi olarak Instagram sayfam egoistpatiler alt tire, cep numarası 0552 026 92 48, sabit telefon numaramız 0212 843 97 49. Bu numaralardan bize ulaşabilirler.
Çok teşekkür. Çok teşekkür ediyorum.
Bugün Burhan Bey ile birlikteydik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.